Ama ta kendisidir.
Oha.
Bugün Erdoğan ve iktidarı saray kadıları eliyle başlattıkları soruşturmalarla, sarayın keyfiyle işlettirilen ceza mekanizmalarıyla
Adamın cinsel kimliğiyle ilgili yorum yapmayın şurada. Yüzünüze tükürsem hardır dedi dersiniz. <laughs> Ay, ya öyle olsa, ya öyle olsa, bum bararam baram bara bum bum bararam. Bir kahveyle 2 saat yedik. Kick yayınlarında da bot basıyor. Abi o konuda bir şey diyemem. O konuda bir şey diyemem. Bugün de bana 200 tane bot attılar. Ondan sonra Soner geldi 1100 tane bot attı falan. <laughs> Çiçeğim balım Soner. Okuma modunu da aç. Aa, okuma modu varmış lan bunda. Aa! <laughs> Yeni fark ediyorum. Aa! Aa! <laughs> Ay! Sonunda getirdiniz mi Chrome'a böyle bir şey? Merak ettim ya, okuma modunda aç. Saturday Cafe. Ha gayret, altın gününü keşfedeceksin. <laughs> Ay. Biliyorlardır zaten ya. Globalleşen dünya. Menzil cemaatindeki miras kavgasında Mübarek El Hüseyini Hollanda'daki şirketle ilgili. <laughs> Ay, çok iyiymiş. Şerefsiz gördü. <laughs> Ah, kahpe çocuğu. <laughs> Çekince gelmez ki. Ya yeterince sıvıysa gelir baba. Aa, ne diyorsun ya? Ama kafası yok. Bak, kafası hariç kaç santim? <laughs> Ay. Abi habere gel. Gel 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 gel. Türkiye'den kaçırılan Roma İmparatoru Marcus Aurelius heykeli 65 yıl sonra ABD'den Türkiye'ye resmen iade edildi. Ya çok hasta olmam lazım benim eczaneden alınmış bir şey içmem için. Çok hasta olmam lazım. Normal içmem. İspirto iç. Ya Flex balım, şu an bulunduğum odada ispirto var. Ya <laughs> inanmazsın. <laughs> Kahve demliyoruz oğlum, ispirto ocağı için ispirto normal. Kan tahlili yaptırdın mı? Oraya nereden geldik? Almancı ve Türkiye kızlarının makyaj kavgası. Dün bir Almancı, Almancı da denmiyor. Almanya Türk'ü. Öyle mi diyeyim? <laughs> Almanya Türk'ü. Bir tane kız öyle çıkmış, öfke kusuyordu. Kameranın lensinde kıl var. Hangi kameranın? Benimkinde mi? Yoktur lan. Oğlum kıl olacak bir şeyin oraya geçmesi lazım. Kıllı bir şeyin oraya geç. Tamam, arada geçiyorum. <laughs>